Selamlar arkadaşlar. Kısa bir aranın ardından tekrar sizlerle birlikteyiz. Luna Classic'teki bu fiyat yükselişi, genel kriptodaki beklentiler bizlere piyasayı ne yönlü ilerleme kaydettirecek, ne yönlü beklenti içerisine soktu. Bütün bu detaylı incelemeyi sizlerle birlikte yapacağız. Videoyu geçmeden önce sizlerden ricamız kanalımıza abone olarak destek olmanız. Açıklamalar ve yorumlar kısmında da yine fikir ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Luna Classic 1.0 silme potansiyeli olarak %15'lik bir yükseliş karşımıza çıkarttı arkadaşlar. Yatırımcılar, analizcilerin 1.0 silme ile 3.01 fiyatlarına tekrardan ulaşma beklentisi içerisine girmiş durumda. %15'lik bu fiyat yükselişi tabii ki yatırımcıları ciddi oranda heyecanlandırmış durumda. Ve bu süre içerisinde gerçekleştirilen bir Terraform Labs iflası yönünde gelişmeler var. Terraform Labs'e SEC üzerinden gelen kararlar ile birlikte Terraform Labs elindeki arzları yakması ve doğrudan fiyatların pozitif yönlü hareket etmesini bekliyoruz ki baktığımız zaman son bir haftadır ufak ufak hareketlenmenin Luna Classic fiyat bandında olduğunu görüyoruz ve yaklaşık 10 gündür de hatta bir hafta süresi içerisinde de yine %50'ye yakın bir yükseliş trendi yakalaması bizleri heyecanlandırıyor. Aynı şey USD Classic fiyat bandında da beklentileri de mevcut durumda. USD Classic tarafında fiyatlar tekrardan 0,021-22 fiyat bandına ulaştı ve sabah saatleriyle birlikte hacminde %700'e varan bir artış, fiyatta %22'ye varan bir artış gerçekleştirildi. Tabii ki bu artış heyecanı yatırımcıları fazlasıyla heyecanlandırdı. Bu süreç içerisinde bizlerin karşısına çıkması beklentiler ne? Terraform Labs'in artık kapatılması gündemde, iflas başvuruları, iflas gelişmeleri ve tarihlerini sizler için söylemiştik. Ki Twitter'da da gördüğünüz üzere iş dünyası ve finans kısmında Binance ve Luna Classic'i görebiliyoruz. Terraform Labs kapanırken dava ve taleplerin hepsinin temizlendiğini söyleyelim. 9 Ağustos'ta yine son tarih olarak Terraform Labs iflas davası gündemi var. Bunun yanı sıra arkadaşlar Terraform Labs'in elindeki Luna Classic ve USD Classic oranlarında yakım iddiaları ile birlikte yine gerçekleştirilecek gelişmelerde bizler için önemli ve değerli olacak. Burada yakılacak olan miktarlar bizler için önemli ki yüksek miktarda yakımı fiyatı bambaşka noktalara kadar getirebilmesi ve Terraform Labs'in yakacağı yakım ile birlikte stake artışı ile birlikte arzın azalması ile birlikte bizlere gelecek pozitifliğin ne kadar etkili olduğunu sizlerle birlikte göreceğiz. Bunun yanı sıra baktığımızda arkadaşlar Donald Trump'ın başkan yardımcılığına Bitcoin yatırımcısı ve kripto dostu olan Vance'i seçmesi yatırımcıları ve Trump'ı özellikle seçimde kripto severler adına favori bir şekilde gerçekleştirmiş durumda. Özellikle Trump'ın seçilmesiyle birlikte kriptoda da yine bir hareketlilik gündemi olması muhtemel diyelim ve Bitcoin fiyatlarına geçiş yapalım. Bitcoin fiyatlarında da bir toparlanma söz konusu arkadaşlar ki gördüğünüz üzere gün içerisinde 66.000 fiyat bandına kadar gelmiş durumda. Yine her videoda söyleyelim, ABD, SEC, FED bizim için önemli 3 noktanın bizler için önemli 3 ana faktörün olduğunu söyleyelim. Bunların yine bizler için belirleyici noktalar olurken yine bir haftadır bu pozitifliğin bizlerin karşısına ilk olarak 70 bin direncin üzerinde tutulması ve buralarda seyretmesini bizler bekliyoruz arkadaşlar. Yine gelişmeler de önemli. Ekstra olarak Luna Coin için de bir analizci yorumunu sizlerle paylaşmak istiyorum. 0,54 doları destek seviyesi olarak tutulan Luna'nın yine 0,44 desteğini çevirmeye çalıştığını ancak Bitcoin'in yükselişiyle birlikte de yine hareketlenmelerin olması pozitif bir beklentinin yanı sıra 0,38 dolara da yineleme beklenildiğini söyleyelim. Genel kripto kısmında şu anda pozitiflik bizler için devam ediyor. Bu da tabii ki bizleri heyecanlandırdığını belirtmekte fayda var. Yine bu tarz son dakika gelişmeleri ve önemli haberler oldukça da sizlere sunacağız, aktaracağız arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak destek olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.